Dayan. Dayan benim. Ben affedeceğim oğlum.
Canın sağ olsun Miran ağam, yeter ki sen yetiş.
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Hayır! Bırak! Bırak! Bırak!
Yaklaşanı öldürürüm, geri bas.
Hayır! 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 Bırak! Oğlum! Baba yardım et baba! Baba!
Leyla!
Aldılar! Oğlum aldılar! Aldılar oğlumu aldılar.
Tamam getireceğim.
Ben de geleceğim.
Reyyan! Reyyan sen kal ya. Getireceğim ben.
Geleceğim dedim bırak!
Lütfen! Çıkar mısın anahtarı çabuk?
Garajda.
Tamam tamam.
Ben ne diyeceğim Zehra'ya? Kocasının arkasından anası ölmüş kadına ne diyeceğim ben ya? Senin kızın evladın bu halde mi diyeceğim? Allah'ım gitti. Gitti Cihan, aç telefonu aç.